Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asus'un e, laptopunu test edeceğiz. E, pil ömründen e, tutun kalitesine, e, işte ne bileyim açılış hızına, onlara bakacağız. Şimdi ilk önce dediğim gibi pil ömründen başlayalım. Bugün size e, şeyi gösteriyorum. Şimdi pil ömründen başlayalım arkadaşlar. Pil ömrü gerçekten de utanç duyuruyor. Utanç duyuruyor. Pil ömrü beş dakikadan sonra Allah ne verdiyse. Y- toplam yirmi dakika şarj ettiğinizde beş dakikalık alan veriyor. O beş dakikalık alanda da hiçbir şey yaramıyor. Nasıl bir işe yaramıyor? Çok kısa gelebilir size. Çünkü bu beş dakikalık alanda çok az şey yapabilir. Peki bu taraf, ay pardon, laptop kasıyor mu? Ben şimdi ilk önce şarj ömründen daha çok bahsedeceğim ama e, bu laptop çok kas şarj ömrü olmasa da sizi sadece e, prize sabitliyor. Yani çok da zaman geçirmek için de değil. Yani video izlerseniz tamam. Ama e, işiniz varsa ve prizden uzak kalmanız gerekiyorsa, yani rahat bir şey alanda yapmanız gerekiyorsa bu iş içine girer. Hem masada yapabilirsem, yanımda priz de var. Tamam, o zaman okey. Ama öbür türlü e, kötü olabilir. Peki bu insanlar demiş mi ki ya bu insan ben bu insanlar prize takacak. Evet. Nasıl yani rahat edecekler demiş mi? Evet demiş. Adamlar çok da iyi demiş. Çok uzun da olmasa da bayağı bir üç metre vardır. üç metre vardır herhalde. üç metrelik bir e, şarj kablosu üretmişler ve bu şarj kablosu da hızlı bir şarj kablosu, yavaş da doldurmuyor. Şimdi gelelim e, uygulamalarına veya uygulamalar kaldırıyor mu, kasıyor mu? Şimdi şöyle e, göstereceğim zaman şöyle gördüğünüz gibi şöyle Google'a girdiğinizde normal bir şekilde giriyor. Her türlü giriyor. Tabii ki de e, mesela ben size Yandex, reklam gibi olmasın ama Yandex güzel bir oyun sitesi. Yandex değil. Şimdi ben size bir araba araba oyunu açacağım ve nasıl kasıyor mu göstereceğim.
Şimdi ne kadar e, bir sitede. Şimdi evet, sitenin kalitesi evet, çok da iyi bir oyun olmasa da şu an reklam çıktı. Çok da iyi de olmasa da güzel bir oyun. Şimdi geldik oyunda nasıl oynanıyor. Şimdi dediğim gibi güzel bir oyun. Böyle güneşli, gece, yağmur. Ben hepsini tanıtmama gerek yok. Yağmurlu da yapacağım. Ve hemen bakın yağmur grafikleri bile var. Şu an benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi kastığını kasıyor mu kasmıyor mu bakın. Bu grafiklere göre iyi. Gördüğünüz gibi bilerek çarptım. Ee, peki. Şimdi bu oyunda bile güzel oynayabiliyoruz değil mi? Kasmadı. Siz de görmüşsünüzdür. Kasmadan oynayabiliyoruz. Ee, yani siteyi de kaldırıyor aslında. Kendisi de kasmıyor siteyi gezerken çok oyunu. Peki bu bilgisayarda e, nelere giremeyiz? Size bir örnek. Roblox. Bakın hemen gördüğünüz gibi hemen çıktı. Çünkü kaldıramıyor maalesef ki Roblox gibi oyunları veya P U B G gibi, zaten P U B G ve Roblox çok benzer olduğu için arkadaşlar maalesef kaldıramıyor. Ee, bir ömründen dolayı büyük ihtimal böyle bir şey daha sıkıntısı var. Peki şimdi kalitesine gelelim. Tuşları gördüğünüz gibi normal bir tuş var. Ee, bu Windows yedi işlemciyle çalışıyor. Ve e, Intel Core, Core on beş işlemcisi var. Ee, çok da iyi işlemci olmasa da güzel işimize yarayabiliyor. Yani e, şimdi size bahsettiğim kadarıyla. Şimdi fiyatına gelelim. Bu bilgisayarımızın, laptopumuzun fiyatı internette yedi bin, pardon yedi bin diyorum. Tam yuvarladığımızda yedi bin. Yani altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Ee, iyi bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Bunu e, çıktıdan bir şey çıkartacağınızda veya kırtasiyelerde çıktıdan çıkartılacağında mesela çok güçlü bir bilgisayara gerek yoktur. Bunda e, Yazıcı girişi var. Ee, laptoplar için giriş var. Ee, kulaklık girişi var. Ve hoparlörü, sesi, kalitesi çok güzel, çok iyi. Ee, bir telefondan da bir telefon gibi, bir telefondan bir düşük daha ses çıkartıyor. Tabii ki bu e, MacBook'lar gibi değil. Sadece bir yani düşük olsa da eski zaten bu bilgisayar. Çok da yeni değil. Ama ben size e, tanıtmak isterim. Hatırlatmak isterim. Bir de ben e, şimdi hemen sona gelmeyeyim. Şimdi şöyle bir şey daha var. E, mesela şöyle LibreOffice veya öbür araç gereçlere girebiliyorsunuz. Ee, çok güzel bir bilgisayar. Fiyat olarak da fiyat performansı olarak da ben yüzde yüz veriyorum. Çok iyi. Ee, bir laptop almak isterseniz bu laptopu alabilirsiniz. Oyun laptopu hariç bu laptoptan tercih edebilirsiniz. Ben YouTube izleyeceğim, farklı şeyler izleyeceğim derseniz bu laptopu alabilirsiniz. Ben bu bunu da ta, e, tavsiye ederim. Herkese bay bay arkadaşlar. Ben videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha doğrusu beğeni, beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basabilirsiniz. Abone olup like at, like atabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben size bırakırım. Atarsınız atmazsınız, o sizin tercihinizdir. Bay bay arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşürüz.